Merhaba arkadaşlar, Ender Craft'a hoş geldiniz.
Oyun oynuyor.
Ee, ben Adem, yanımda Mert ve İhsan var. Ee, sizlere bugün kanalın tanıtımı gibi bir şey yapacağız yani. Hmm, Uzun zaman önce açmıştım bu kanalı. Yeni e, şifresini falan, yeni işte girdim kanala. Video çekmeye devam edeceğim. Yani başlayacağım video çekmeye. Hangi video olacak? Yani e, resimlerden de anladığınız gibi büyük ihtimalle şey videosu çekeceğim. E, Minecraft videosu çekeceğim. Hmm, başka hangi oyunları çekersin dersen e, başka oyuncuları çekemeyebilirim. E, Minecraft üzerine kurulu olacak bir kanal olacak yani. E, isteyenlerle böyle işte yarışmalar falan filan yapacağız. Parkur yarışmaları, map yarışmaları. Ondan sonra çekilişler yapacağız. Premium çekilişleri falan. E, bayağı bir uğraşacağız yani bu kanal üzerinde. Hepinizi beklerim kanala. E, bu arada bu videoyu Oyunları Seviyoruz son durakta da paylaşacağım. Oradan da gelenler olursa sevinirim. Hepinize teşekkürler. Ee, şimdilik bu kadar. Görüşürüz.